Selam arkadaşlar. Bugün Erdem'le yeni aldığımız oyun hamurlarını açıyoruz. Bunlar neon renkli bir oyun hamuru arkadaşlar. Renklerine bakın, çok güzel. İlk defa bu renklerde aldık. Şimdi bunları açıp oyun oynuyoruz. Ne yapıyoruz Erdem bunlarla?
Oyun oynuyorum.
Oyun oynuyoruz. Yani şurada bir sürü oyun hamuru kalıplarımız var. Onlarla şekiller yapacağız.
Bu bunda
Tamam mı? Seç hadi bakayım. Ay <laughs> düştü ya. Tamam, düşsün, öyle dursun bakalım.
Bu bunda Ha ne de ne şey de ne.
Hangisini seçiyorsun?
Giderdi.
Gri mi? Gri sonra seç. Şu renkleri açalım önce. O griyi biliyoruz Erdem. Gri zaten bildiğimiz her zamanki gri. Şu renkleri ilk defa aldık ya, şu neon renkleri açalım. Onlardan seç.
O onda Ha ne de ne şey de yes.
Ya. Hı.
Turuncu.
Turuncu çıktı arkadaşlar. Turuncuyla başlıyoruz. Şimdi açalım hemen. Poşetini açabilir misin sen?
Aslında.
Ben açayım, yardım edeyim bir dakika. Hemen açıyoruz. Evet, şimdi turuncu rengimizi açtık. Gösterir misin biraz? Şöyle bakalım. Bakın şöyle netleyelim, netlemedi. Rengi çok güzel Erdem bunun.
Evet.
Bir daha bunlardan alalım, tamam mı? Bu turuncuyu çok sevdim.
Bunu adamı biliyor musunuz?
Şimdi ne yapalım? Ne yapalım turuncu renkle? Hangi şekli yapalım?
Pizza, pizza.
Pizza mı?
Hı?
Bence şuradaki şekillerden yapalım. Pizza değil.
Hayır ya, ben bu pizza gibi çekti.
Hmm, tamam, pizzayı sonra yapalım anneciğim. Pizza için başka hamurlar gerekiyor. Şuradan başka şekil seçelim. Şunları şuraya koyalım. Ee, turuncuyla ne yapsak acaba ya? Şunu şöyle alayım bir. Şunu da ayıralım.
Portakallı tuvalet. Portakallı tuvalet.
Portakallı kurabiye mi?
Hı?
Ama hangi şekilden yapalım işte? Buradaki şekiller var ya. Hangilerini seçelim?
Ya da
Yuvarlak mı?
sanki inek.
İnek mi?
Hı?
Turuncu inek <laughs> öyle mi? <laughs> Turuncu inek mi? Bence ne seçsek ya? Kelebek mi seçsek acaba? Erdem şu kelebeği yapsan mı?
Hayır.
Tamam, sen ne istiyorsan onu seç ya, tamam.
Ben de traktör.
Traktör mü? Tamam, hadi traktör yapalım. Çok ince yapma, kalın olsun biraz, tamam mı? Hadi şimdi başlıyoruz. Çok ince yapma ama birazcık kalın olsun. Şunları şöyle kenara çekelim biraz. Evet. Tamam, yeter bence o kadar Erdem. Çok ince yaparsan şey olmaz.
Gidiyordum.
Çıkmaz kalıp. Kalıp olmaz anneciğim.
Bugün rüyada oldu.
Erdem. Çok ince yapma anneciğim. Neden dinlemiyorsun da? Çok ince olursa nasıl kalıp olacak? Kalıp yapamayız ki. Şekli çıkartamayız içinden. Tamam bak şu kalınlık iyi. Şurada yapalım. Bu kalınlık iyi. Şuraya bir tane ne basacaksın? Traktör mü yapacaksın? Hadi bas bakalım ne istiyorsan. Bir tanesini oraya yapıyoruz. Seç oradan. Onu mu seçtin? Ne ki o Erdem?
Rüyada çeker.
Saçmaladın ama biliyor musun? Yuvarlak teker. Orada bir sürü şekil var ama. Tamam. Hadi oldu artık o. Kenardaki hamurları çek.
Bir gösterdim.
Kesecek misin? Zaten kesildi ama o.
Hayır.
Kenarını bıçakla kes çıkar. Kes bir tarafını. Evet. Tamam. Şimdi kaldırabilirsin oyun hamurunu. Kenarlarından çek oyun hamurunu. Elinle çek. Kesti zaten anneciğim. Bıçağa gerek yok ki. Şöyle çeksene oğlum. Şöyle çektin, tamam. Tamam. Bakayım. Evet. Böyle bir yuvarlak oldu. Aa, burada şekiller olmuş. Bak kenarlarına şekil olmuş.
Evet.
Şimdi onu şuraya koy. Bir tane de traktör yapalım. Sen traktör istemiştin ya.
Dur dur dur.
Dur bunu şuraya koyalım, karışmasın.
Dur şekiller yaptım.
Şunları şöyle çekelim.
Üstüne şekil yaptım.
Şekil mi yapacaksın? Tamam, yap bakalım.
TikTok gibi.
TikTok gibi mi? <laughs> TikTok şekli yapıyormuş Erdem. Evet. Ne yaptın? Elma mı yaptın? Ama çok oldu biliyor musun? Şekiller bozuluyor. Sığmadı ki şekiller. Bence yeter o kadar. Şimdi şu hamurumuzu da toplayalım. Ondan sonra traktör yapalım, tamam mı? Evet, hemen hamurumuzu bir toplayıp gelelim biz. Evet, şimdi tekrar şekil yapacağız. Erdem onu ezecek biraz hamuru. Evet. Düzelt anneciğim. Çok ince olmasın, tamam mı? Çok ince olursa şeklimiz olmaz. Çıkmaz içinden.
Çıkar.
Tamam, traktör sığar mı? Bak bakayım oraya. Çek bakayım. Tamam, traktör sığar Erdem şuraya. Şuraya basalım traktörü. Tamam. Hani nerede traktör? Ben göremiyorum. Traktör nerede? Erdem. Yeter anneciğim, yeter yeter. Bu kadar yeter. Tamam, bu çok iyi. Erdem o çok iyi, yeter. Erdem. Oğlum ince olursa güzel olmaz. Neden anlamak istemiyorsun?
Ben de sonunda yapacağım.
Tamam, düz oldu zaten. Ortasına basacaksın. Traktör nerede? Traktör. Şimdi sıra traktörde.
Ben de şöyle pasta sesler yapayım mı? Tıtıktı tıtıktı.
Traktör yapmayacak mısın? Hı? Ne yapacaksın şimdi?
Hı, pasta ses.
Tamam, patates yapıyoruz.
Burada yüzü oldum. Yok. Asla düz olmaz.
Bıçağı ters tutuyorsun ama biliyor musun?
Hayır.
Evet, bıçağın ters. O yüzden düzgün kesemiyorsun.
Evet.
<laughs> Evet, çünkü ters tutuyorsun.
Hayır.
Tamam, şimdi patates yap. Nasıl yapacak acaba patates Erdem? Çok merak ettim. Aa, onu mu yapıyorsun? Olmadı ama. İnce olduğu için olmadı biliyor musun? Biraz kalın yap. Kalın. Evet. Evet, işte bu oldu. Şuraya koy yaptın, tamam mı? Şuradaki şeklin yanına koy. Bozulmasın. Tamam. Kalın yap annem. İnce olursa olmuyor. Evet. O da güzel oldu.
Çıldırdı.
<laughs> Tırtıklı tırtıklı. Bu güzel kesiyormuş Erdem.
Hı?
Hepsini yapacak mısın? Biraz kalın yap ama.
Hafifçe.
Biraz kalın yap şimdi.
İşte böyle
Evet, turuncuyla da iki tane şekil yaptık. Şimdi ne yapalım biliyor musun Erdem? Hangi rengi seçelim? Ona sonra devam ederiz. Hangi rengi seçelim? Renk seç.
Önce sunacağım, sunayım.
Tamam, onu devam ederiz anneciğim. Çok uzun olacak yoksa videomuz. Şimdi ben seçiyorum. Hangisini seçsem acaba? Pembe mi? Sarı mı?
O onda dur.
Yeşil mi? Ne yapayım?
Hangisinde?
Ne yapayım?
Hmm.
Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Hangisini seçsem? Hangisini seçsem? Pembe! Pembeyi seçtim Erdem. Pembeyi açalım şimdi, tamam mı? Şimdi sıra pembede arkadaşlar. Pembeyi açıyoruz ve hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, pembemizi de açtık. Şimdi ne yapıyoruz pembelerden? Bir tane tavuk seçtik arkadaşlar. Bir tane de ben de kelebek seçtim. İki tane de pembeden şekiller yapıyoruz. Evet, hadi Erdem başla anneciğim. Şimdi onu iyice e, düzleyelim. Düzelt Erdem. Ne yapıyorsun Erdem? Düzeltmen gerekiyor anneciğim. Merdane ile düzleyelim. Daha sonra da şeklini yapalım. Evet, şimdi önce hangisini yapalım Erdem? Kelebek mi yapalım, tavuk mu? Kenara doğru bas, ikisi de sığsın. Tamam. Şimdi ilk başta kelebek, sonra da tavuk. İkisini de aynı anda mı basacaksın? Bas bakayım. Tavuğu da bas. Kenarlarını aynı anda çekelim ikisininkinde. Acaba nasıl olacak? Neon pembe ile yapıyoruz.
Tamam, şimdi şöyle çekelim. Dur.
Bu kötü, bu da kötü.
Bıçakla mı yapacaksın? Bıçak nerede bilmiyorum. Bıçak şurada bak, gördüm orada.
Yo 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 bunu.
Tamam hadi çek kenarlarını. Ay nasıl olacak acaba? Bunu çok merak ediyorum. Pembe, neon pembe nasıl olacak? Tavuk. Tavuk yapıyoruz pembeden. Erdem pembe tavuk olur mu sence?
Yo ya.
Olur mu? Hmm. Arkadaşlar biliyor musunuz biz Erdem'e civciv alacaktık. Ama hiçbir yerde bulamadık. Çünkü kışın civcivler olmuyormuş. Sadece yazın oluyormuş. Çok üzüldük değil mi Erdem? Civciv alacaktık evimizde beslemek için.
Ama yaz, yaz değil de.
Evet, yaz gelince ama alacağız değil mi Erdem?
Mama.
Ona ev yapacağız. Çok güzel olacak. Evet, kelebeğimiz burada. Bakın kelebek yaptık. Şuraya koyalım yaptığımız şekilleri Erdem. Şöyle. Tavuk da çıktı mı? Çıkmadı mı? Üstten bastır biraz. Ters döndürüp bastırabilirsin. Yavaş çek, bozulmasın. Yavaş yavaş çek anne. Yavaş yavaş çek. Çek, tamam oldu oldu. Bak oldu. Dur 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 oldu. Evet. Ay. Ayağı kopacak. Dur bakayım. Oldu mu? Koptu mu ayağı?
Evet.
Neyse olsun ya. Güzel oldu ama Erdem. <laughs> Bu da tavuğumuz arkadaşlar. Şurası ayağı koptu. Ama olsun. Ayağı sıkıştı oraya.
Bir daha patates.
Şimdi pembe rengi topluyoruz. Ne yapıyoruz Erdem? Şimdi sıra sende.
Hayır, bir daha patates. Bir daha patates.
Seçme sırası sende.
Bir daha.
Patates sonra yaparız. Patates sonra. Buradan renk seçiyoruz. Hangi rengi seçmek istiyorsun? Hangi renk seçeceksin Erdem? Hangi renk seçmek istiyorsun? Sarı mı yeşil mi? Sıra sende. Gri sonra, gri sonra. Önce neon renkleri yapacağız. Buradaki renkleri. Yeşil mi sarı mı? Seç.
Ya ben öyle kıyım.
Tamam, onu sonra açacağız anneciğim. Sarı mı yeşil mi seç? Ben seçiyorum yoksa. O zaman yeşil seçiyorum. Yeşilden ne yapıyoruz? Yeşilden ağaç yapacağız arkadaşlar. Dur önce pembeyi güzelce toplayalım, karışmasın. Hemen açıp gelelim biz yeşile.
Ya ben öbürünü yapmayacağım.
Öbür ağacı da yapalım. Evet, yeşil rengimizde ağaç yapıyoruz arkadaşlar. Yeşil rengimizi açtık. Şimdi ağaç yapıyoruz. Bir tane ağaç seçtik. Öbür ağacı yapmayacak mısın? Başka bir şey yapalım o zaman yeşil. Yeşilde ne yapalım? Ne yapsak acaba?
Bak böyle düz patates.
Hayır, patatesten bir vazgeç artık Erdem. Şekil yapıyoruz bugün. Şekil yapmamız gerekiyor. Buraya yaptık zaten, patates yaptık bir sürü.
Yo düz.
Kelebek yaptık. Tavuk yaptık. Erdem buraya yuvarlak şekil yaptı. Şimdi de şey yapalım. Kalp yapalım mı? Kalp yapmadık. Ya da yıldız yapalım Erdem. Aa, buldum. Traktör yapmadık. Traktör yapalım. Dur oraya traktör basalım. Bozma onu. Traktör basalım dur. Ya da ördek mi bassak? Erdem ördek mi yapsak? Ördek yapalım ya dur. Ben buna ördek basacağım şimdi. Şurada basalım. Erdem orada ağacı basıyor. Şimdi şöyle koyuyoruz. Bastırıyoruz.
Yeşil renkli ördek yapıyoruz. Şimdi şu kenarlarını çekelim. Evet. Şimdi de çıkartalım şöyle. Ay çıkmayacak mı yoksa? Gagası mı çıkmayacak bunun da? Ya gagası çıkmayacak galiba. Erdem bıçak nerede? Bıçağı verir misin anneciğim? Dur bıçakla çıkartayım. Evet, hem çekip hem yapmak zor oluyor. Dur ben bunu hemen çıkartıp geliyorum. Evet, ördeğimizi de çıkarttık. Ördeğimiz de burada. Şöyle koyalım şuraya bunu da. Erdem de ağacını yaptı. Şimdi de üstüne yaprak şekli verecek değil mi Erdem?
Yani az.
Ağaç, evet. Şekli yapıyor buraya böyle. Tamam, çek bakayım, oldu mu? Çek, oldu galiba Erdem. Ay bu çok güzel oldu. Erdem çok güzel oldu bu. Ama dokununca hemen bozuluyor ya bu. Oyun hamuru biraz değişikmiş. Şimdi bu yeşil rengi de katalım. Son rengimiz sarı arkadaşlar. Sarı rengi de açıp geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar, sarı rengimizi de açtık. Şimdi sarı renkte traktör yapmaya karar verdik ve araba yapmaya. Önce traktörü bas, araba küçük ya. Evet. Şimdi traktör ve araba yapıyoruz sarı renkten. Erdem arabayı seçti. Ben de traktörü seçtim. Evet, bas anneciğim. Arabayı da bastır.
Arabadan biraz
Bir tane daha sığarsa yap. Aa, kurabiye adam da yap. Başka hangi şekiller var? Şu aslında şu büyükleri de yapsaydık Erdem. Bak kurabiye adam. Büyük kurabiye adam. Burada bir tane daha ağaç var. Kelebek. Şurada da inek var Erdem. Ne bastın? Elma mı? Kurabiye adam ve elma. Evet, hepsi çıkacak mı acaba? Tamam, yeter Erdem o kadar. O kadar yeter anneciğim. Başka bir şey. Tamam, kes anneciğim. Şimdi kesiyoruz. Ben yardım edeyim mi sana? Çıkarmana yardım edeyim mi şöyle? Şuradan.
dur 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 dur.
<laughs> Tamam, durdum, hadi bakalım. Burada daha önceki yaptığımız şekiller. Evet. Renk renk yaptık değil mi Erdem? Sarıdan çok yaptık. Diğer renklerden iki model yaptık. İki çeşit yaptık. Sarıdan çok yaptık. En son sarı kalmıştı.
Ne?
Sarıdan çok yaptık değil mi?
En son bir.
Aa, gri de var, evet. Griyi sonra da yaparız. Ya. Şimdi neon renkleri göstermek için yaptık. Araba çıkacak mı? Kaldır bakayım. Çıktı mı? Bakayım. Ay, araba da çok güzel oldu. Dur şuraya koyalım bunu da. Şurada dursun.
Tamam.
Şunları çekelim. Traktörü de buraya koyalım, tamam mı? Burası boş.
Ha, bu da tuttu.
Elma da çıktı. Bakayım, elime koy. Elime koy. Yaprağı mı çıkmadı? Tamam, çıkmayabilir. Netlemiyor. Bu da elmamız arkadaşlar. Şimdi kurabiye adam nasıl oldu acaba? Kurabiye adamı merak ediyorum. Traktörü de ben çıkarayım mı şöyle?
Dur ben çıkardım.
Tamam, çıkart o zaman hadi. Evet. Aa dur, olmadı. Kenarlarını iyice çıkart. Kenarlarını da çıkart. Şimdi içini çıkartabilirsin Erdem. Traktör nasıl oldu acaba? Evet. Çıkıyor. Kenarları biraz olmadı ama olsun, gene de güzel oldu. Bakayım. Tata, traktörümüz. <laughs> Erdem, traktör de çok güzel oldu Erdem. Hem bu çok büyük oldu. Büyük büyük kalıpmış. Şurasını alalım. Şurasını da alalım. Tamam. Kurabiye adam çıkmıyor mu? O büyük kalıplarla yapsaydık keşke Erdem. Şurada büyük kurabiye adam vardı ya, onunla yapsaydık. Daha sonra da onlarla yaparız, tamam mı? Aa, bozuldu mu? Neyse olsun, tamam ya, bu kadar yeter.
Ne? Gri?
Griyle de mi yapacaksın?
Hı?
O zaman sarıyı toplayalım. Şimdi griyle de yapacağız arkadaşlar. Griyi de hemen burayı toplayıp griyi yapmaya başlayalım. Hemen geliyoruz.
Tamam.
Şimdi griyi de açtık arkadaşlar. Ters takıyorsun çünkü, biliyor musun? Hayır hayır, öyle değil. Diğer taraftan tak. Orada oyun hamuru sıkışmış. O yüzden olmuyor Erdem. Evet, şimdi oyun hamurumuzu koyuyoruz. Nasıl koyuyoruz Erdem? Göster bana da. Az koy, az koy. Erdem çok koyunca olmuyor anneciğim. Az koy. Az koyman gerekiyor. Çok koyunca basılmıyor. Çok zor oluyor.
Şöyle de.
Ne nerede?
Bak şu.
Basma aparatı mı? Hmm. Çok basıyorsun gene, biliyor musun? Çok koydun içine Erdem. Az koyman gerekiyor.
Tamam.
Nasıl basacaksın şimdi sen onu? Dikkat et, dikkat et. Olmuyor işte anneciğim. Niye dinlemiyorsun ki? Evet. Bu şekilde makarna yapıyoruz. <laughs> Erdem makarna gibi oldu değil mi?
Şuna da bana gibi oldu.
<laughs> Evet.
Sıdık da bana.
Kare kare çıkıyor ama bu. Bu da oyun hamuru böyle şekiller yapma aparatı arkadaşlar. Bitti mi içindeki?
Ay ay dikkat et.
Neymiş?
Bitmemiş. Koptu ama biliyor musun? Tamam, bunlar yeter bu kadar. Bakın.
Evet, tamam.
Böyle <laughs> şekiller çıktı. Erdem, bu şekiller güzel oldu. Bunlarla ne yapalım? Küçük küçük kesebiliriz. Veya da bir şeyler yapabiliriz. Şöyle yuvarlayalım bak. Şöyle yuvarlayalım bunu.
Aa, öyle, öyle ne oluyor?
Ne olurdu? Salyangoz.
Hayır.
Ne?
Yok.
Şeker.
Hayır.
Lollipop şeker.
Hayır.
Büyük yapalım mı? Şuradan devam edeyim dur.
Neden tombayıktı?
Ton balık mı?
Hı?
Ton balık evet. Neydi?
Neymiş değil mi? Böyle duyardıksa.
Neymiş bilmiyorum ki.
Makaron mu olur? Hayır.
Anlamadım Erdem ne demek istediğini.
Makaron mu olur? Hayır.
Bunu da şöyle yapalım. <laughs> Erdem çok güzel oldu. Bak. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şimdi bu gri pek güzel olmadı ama rengi şeker gibi olmadı ama. Şimdi şunu da şöyle koyduk. Bak. Lollipop şeker oldu. Erdem. Gördün mü? Şeker oldu. Ay, keşke şu renklilerle yapsaydık. O zaman tam şeker olurdu. Renkli renkli. Gene de olsun, güzel oldu. Aa, üstünü süslüyor Erdem. Evet, şimdi güzel oldu bak. Güzel fikir Erdem. Evet. Lollipop yaptık. Şeker yaptık. Tamam Erdem, çok oldu. <laughs> Bu sefer de çok oldu. Şeker yaptık. Evet Erdem, oynamaya daha sonra devam ederiz, tamam mı?
Bir yastık da.
Tamam, bay bay yapıyoruz şimdi.
Hayır, bir yastık da.
Şimdi hangi ne yapıyorsun da oradan çıkmaz anneciğim. Çok küçük orası ya. Çok zor oluyor Erdem. Arkadaşlar buna bastırmak için çok güç lazım. Çok sert oluyor. Küçük şekiller daha çok zor çıkıyor. Evet. Dikkat et ama, tamam mı? Yeter bence bu kadar. Bakın. Buradan da şimdi ince ince çıktı böyle. Burada çiçek şekli var. Burada kare kare yaptığımız biraz önce. Burada da ne? Kelebek mi Erdem bu? Değişik bir şekil var.
Hı hı, tabii.
Burada da yan yan çıkıyor çizgiler. Bunlardan başka vardı değil mi Erdem? Sonra böyle kalp şeklinde çıkan var. Yuvarlak yuvarlak kelebek, çiçek, tekrar kare.
Muz, muz, muz da.
Şuradaki ne? Muz mu? Muz da mı var?
Bak.
Burada da böyle şekilli olanlar var. Yıldız da varmış Erdem burada.
Bunu tutayım.
Yıldız böyle. Evet, videomuz bu kadardı. Erdem, ne diyorduk Erdem? Biz daha sonra oynamaya devam edelim Erdem. Hadi bay bay yapalım, daha sonra devam ediyoruz, tamam mı? Ne diyorduk? Ne diyorduk?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay yap Erdem. Bay bay. Görüşürüz.